Merhaba arkadaşlar. Bugün Beni Bul oyununu oynayacağız. Ben bir görsel paylaşacağım sizinle. Büyük bir görselin küçük bir parçasını paylaşacağım. O gördüğünüz görsel size neyi çağrıştırıyorsa, bütününde ne olacağını hayal ediyorsanız tartışma, beyin fırtınası serbest. Tahmin edip söylüyorsunuz. Kırmızı ve beyazlar olarak iki gruba ayrıldık. Önce beyaz gruba görsel tanıma hakkını vereceğiz. Sorular sorarak bana 3 soru sorma hakkınız var. Size sadece evet veya hayır diye cevap verebilirim sorularınızın sonunda. Tahmin ederseniz grupça tartışıp biz sizi dinleyebiliriz, sıkıntı yok. Yani bizim yanımızda tartışabilirsiniz. Kararınızı söylediğinizde doğruysa bir puan alıyorsunuz. 2 hakkınız var. İkinci tahmininizde de olmazsa kırmızı gruba dönüp soracağız. Onlar bilirlerse onlar puan alacaklar. Hazırsanız veya sorunuz yoksa başlayalım. Peki, o zaman ilk görselimi paylaşıyorum sizinle. 3 soru sorabilirsiniz. Görünüyor değil mi? Ne olabilir?
Bir hayvanın gözü mü?
Bir güneş. Güneşe benziyor.
Yerim seni ben. Bir hayvanın gözü mü sorusunun cevabı hayır.
Güneş mi peki?
Hayır ama bunu fasulyeden sayıyorum. 2 hakkınız daha var. Ama çok benziyor güneşe değil mi Atlas? Evet. Güneş değil, bir hayvanın gözü değil.
Beyaz takım devam ediyor değil mi sorularına? Beyaz takım sorularına devam ediyor.
Beyaz devam ediyor, evet.
Tablonun parçası gibi sanki böyle.
Bir şey benzetemedim. <laughs> Yani hiç çağrıştırmıyor.
Abi sarı tekerleke benziyor. Sarı tekerleke.
Sarı tekerlek, hayal gücünü yerim senin, çok benziyor. Evet, sarı tekerlek değil ama. Mesela canlı mı, cansız mı, şöyle mi, böyle mi, o mu, bu mu?
Şimdi bu resim birazdan şu an flu gibi anladığım kadarıyla daha sonra açılacak ya da büyük bir resmin parçası mı?
Evet.
Tam olarak
Büyük bir resmin parçası hocam. Küçük bir bölümü. Çok büyük bir resmin çok küçük bir bölümü hem de.
anladım.
Yani biraz
Canlı mı?
Bir canlının mı?
zor. Buna tam ne evet diyebilirim ne hayır.
Arabadır anne, arabadır.
Belki açtığımızda bu soruya cevabı bize Mehri öğretmen verebilir. Canlı mı cansız mı olduğu konusunda. Belki sizler de verirsiniz ama fen bilimci olduğu için ipucu da verdim. Böyle
Ya şey gibi sanki böyle uzaydan dünyanın çekilmiş bir fotoğrafı gibi sanki mi geldi?
Başka ne olabilir?
Soruya mı dönüştürsek bunu?
Bunu bu evet.
Doğru, evet, doğru.
Uzayla ilgili bir gök cismi
Evet.
Güneşe benziyor.
görüşü.
Evet, evet.
Güneşe
Evet.
Atlas biliyor galiba.
Yaklaştık mı?
Uzayla ilgili bir gök cismi dedi.
Cisim demiyorum ben, uzayla ilgili diyeyim.
Yani uzayla ilgili.
Üçüncü hakkınız alalım.
hangisi?
Ya bu bence bir uzaydan böyle bir fırtınanın böyle görünmüş hali mi acaba ya da bir okyanusun?
Bir gezegen mi?
Soruya cevap vereyim mi? Kabul ediyor musunuz?
Evet, yaklaştığımız.
Mehri'nin de bir sorusu vardı ama neyse tamam. Buna o zaman Tuna'nınkini.
Tamam, bir tane daha veriyorum. Biraz zor oldu. Bu çok küçük bir parçasını kestiğim için bir şans daha verelim. Evet. Beyin fırtınası da güzel oluyor. Ne olabilir?
Bir gezegen.
Mehri Hocam? Evet.
Çok teknik bir soru sorayım.
Uzaklaştıracak mısınız yoksa aynı mı kalacak?
İç gezegen.
Güneş değil ama hangisi?
Evet, tahmin hakkınızı alalım.
Mars.
Grupla birlikte Mars diyor musunuz?
Evet.
Mars. <laughs>
Olabilir, Mars diyorum ben de.
Yerim sizin Mars'ınızı ben. Açıyorum. Bir saniye.
Mehri Mars diyorsa Mars'tır.
Mars'ta.
Ben de Mars diyorum. Oyun Mars'a yana kullanıyorum.
Tamam.
Gideceğiz oraya.
Neymiş?
Aa,
Jüpiter.
En büyük.
Jüpiter.
Evet. <laughs> Jüpiter'de ama çok yaklaştınız.
Oo.
Bu arada ben diğer gruba sormayı unuttum ama bulmuş muydunuz Jüpiter'i?
En büyük.
Bulan var mıydı veya kırmızılarda?
Ben Jüpiter diye düşünmemiştim.
Yaklaştık ama yaklaştık.
Ben hiç
Yani gezegen olduğunu bulduk da ama evet ben de Jüpiter olarak isim vermemiştim.
Evet. O zaman iki gruba da
Ya aslında Jüpiter diye düşünmüştüm de.
ya Mars geldi. Mars daha kırmızı değil miydi?
En büyük.
Bana daha çok Van Gogh'un eserini anımsattı.
En büyük.
Evet, ikinci grubun ekran paylaşımını yapıyorum. Evet.
öyle.
Görebiliyorsunuz.
Evet.
Hmm.
Canlı mı diye başlayalım.
Evet. Büyük bir görselin küçük bir parçası.
Bu bir burun deliklerine benziyor o zaman. <laughs>
Evet. Ben de öyle benziyor.
Ben de göze benzettim. Ben de göze benzettim.
Gözmüş gibi geliyor ama çok büyük bir parçası olduğu için burun delikleri çok daha mantıklı bence Betül'ün söylediği.
Evet.
Bir hayvanın burnu gibi düşündüm ben şimdi. Neyse ben sorumu sordum. Diğer soruları siz sorun, iki soruyu.
Hmm. Ağaçta mı yaşar?
Hayır.
Birden maymun olabilir mi diye düşündüm.
Ben de maymununa benzettim bir anda, şu sakalları gibi geldi.
Hmm. Kemikle beslenir mi?
Evet.
Köpek mi?
Ben de köpek mi?
Evet. <laughs> Aa, grup kararı evet mi diyor mu
Evet.
Evet, evet.
diyecektim.
Köpek kemik.
<laughs>
Bildim ama.
Evet, köpek.
Evet.
Mars'a, Jüpiter'e göre biraz kolay mı sordum?
Yani bunu söylemek istemedim ama <laughs>
Sanki evet.
Bu benim hayal gücümün zenginliği lütfen.
siz söylediniz.
Evet. O zaman bu oyunun ikinci turunda demek ki bu beyaz takıma biraz daha kolay sorup kırmızı takıma biraz daha zor sorup adaleti sağlayabileceğimi düşünebilirim belki. Şimdi paylaşımı durduruyorum ki büyük görseli göstereceğim.
Tebrik ederiz bu arada.
Evet, çok kolay bildiniz ya. Ya ben maymun evde misafirlerime sordum, maymun dediler ya.
Evet, tebrikler. <laughs>
Yani
Ben de ilk goril gibi geldi.
Ben gördüğüm saniyesinde buldum.
Bana da maymun çağrıştı önce.
Evet, ben de.
Tüyleri var dedim burasında böyle.
evet arkadaşlar, şimdi görselin bütününe bakıyoruz. Evet, az önce tahmin etmeye
Oo, süper,
Tatlı.
çalıştığınız, evet, köpeğimizin burnu.
çok tatlı, evet. Oo.
Evet, ne diyorsunuz oyunumuzla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Ne yapabiliriz? Nerede kullanabiliriz?
Bence birçok alanda kullanılabilir. Ben kendim beden eğitimi derslerinde de kullanabilirim. Yani mesela spor salonu olmayan okullar bence bu görselleri kullanarak bir şeyler yapabilir. Aslında spor salonu olan okullar da yapabilir. Ben bunu çok fonksiyonlu oyunlara kullanabileceğimi düşünüyorum. Tabii bunu online olarak düşünürsek de çok da başarılı olur.
Teşekkür ederim hocam.
Çok keyifli bir oyun. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çocukların doğru soruyu sorma alışkanlık edinmeleri için çok güzel bir oyun bence. Her şeyde olabilir bu. Çünkü soru sormayı bilmiyorlar bence şimdiki nesil.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani o yönlerini geliştirmek birçok alanda onları iyileştirecektir diye düşünüyorum. Bu oyunda ona çok müsait bir oyun gerçekten. Çok teşekkürler Belgin.
Ben de.
Evet, ben de Serena'nın devamını getireyim. Hem soru sormayı öğrenecekler hem doğru soru sormayı öğrenerek aslında çocukların hayal gücünü de biraz tetikleyecek bir oyun
Doğru soru, evet.
Hı hı.
gibi geldi bana.
Yani yaratıcılığı da etkiliyor.
Yani aynen, aynen yaratıcılığı da destekleyecek bir oyun gibi.
Çünkü ilk bölümde yani ben de soru soramadım mesela, yani çok bir şey neyin parçası olabilir mesela, parça bütün ilişkisi onu da şey yapıyor, destekliyor aslında.
Bir kaldık değil mi? Evet, yani mesela
Şey oluyor.
evet, mesela matematikte de bir şeyi öğretene kadar mesela bir konu için bir konuyu öğretmek için o konuyla ilgili mesela hani bir sürü şey kafasından geçebilir. Doğru ya da yanlış, hani hangisinin doğru hangisinin yanlış olduğunu görmek için bence de çok güzel bir oyun. Teşekkür ederiz.
Genelde çünkü Sevilay sen dedin ya soru soramadım. Çünkü bilmeye odaklanıyoruz. Ne olduğuna odaklanıyoruz. Aslında hiçbir fikrimiz yok.
Doğru.
Soruları doğru sorular sorarak, o ipuçlarını birleştirerek aslında hiç bilmediğimiz bir şeyi bulmaya çalışıyoruz. İşte biz de aynı şeyi yaptık mesela. Çocuklar da aynı şeyi yaptı. Bilmek ne hemen
Şey de olabilir aslında.
Bilmeye odaklanmak, evet.
sonuca ulaşmanın derdindeyiz. O yüzden belki.
Aslında bir Evet, aslında bir dedektif gibi iz sürerek, hani o parçaları birleştirerek gitmek lazım.
Evet.
Güzel bence.
Evet.
Bir de ben şu açıdan da bakacağım. Bence hani bazen böyle öğrencilerimiz hata yapmaktan korkar ya, yanlış bir şey söylemekten korkar ya. Bence yani bu da onu destekleyecek. Çünkü fikir verdiğin zaman her zaman bilmek zorunda değilsin. Sorgulamak aslında yani. Sorgulama noktasında faydalı olacağını düşünüyorum ben. Ya hata yapmayı da bilmek gerekiyor.
Belki oyun şöyle,
Evet.
Tuna Hocam senin söylediğinden direkt çağrışım yaptım. Oyunda sınır koymak belki sizi zorladı. Ben bu oyunu bir daha oynatıyor olsam veya bence oynatanlara önerim, daha fazla soru sormaya imkan vermesi daha güzel olabilir, değil mi? Sanki yaratıcı özgüveni de
Evet.
Tabii.
engelliyor. 3 soruyla kısıtlamak diye hissettim birden. Ne dersiniz?
Ya konuya giriş bile olabilir yani.
Evet.
Bu mesela bulduğumuz Jüpiter mesela konumuz belki de coğrafya olabilirdi o anda. Yani girdiğin konunun başlangıcında
Evet.
Çok güzel.
bağlayabileceğin güzel bir şey
Evet.
Hı hı.
olabilir.
Evet.
Evet.
Mesela az önce Sevilay soru sormaya emin olamadım dedi. Belki de 3'le kısıtladığım için emin olamadı. Oysa ki ben çok hak verseydim daha fazla sanki fikirler uçuşabilirdi.
Evet.
O zaman bu oyunu bir daha oynatmak <laughs> isteyen olursa belki onu önerelim.
Evet. Odak soru sorma gibi bir kaygısı
Evet.
İlk olmanın heyecanı da var biraz.
oluşuyor orada.
O oyun hani o rekabetin getirdiği bir heyecan da var tabii böyle hani
Evet. Hı hı.
Bir de
bilelim bilemeyeceğiz o sınırlandırıyor. Evet.
hata yapmaktan korkan öğrenciler aslında burada ortaya çıkabilir. Ya da özgüveni yüksek olan öğrenciler ortaya çıkabilir. Çünkü fikir paylaşmak burada kolay bir şey değil. Çünkü sınıf içerisindeki arkadaşların vereceği reaksiyonlardan da düşünüyorsun. Yani ben bunu söylersem acaba benim hakkımda ne düşünebilirler?
Hı hı.
Bence bu da böyle bir yöntemle sağlayabilir diye düşünüyorum.
Yanlış.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Çok güzel.
Kalıpları kırmak için aslında da kullanılabilecek bir teknik. Çünkü bazı görsellerin kafamızda kalıpları var. Kesin göze benzettiği, başta göze benzettik ama aslında bir burunun parçasıydı.
Hı hı.
Belki o bile olmayıp bir benek olabilirdi bir hayvanın vücudundaki. O yüzden zihnimizdeki şablon verileri, hani ilk gelen şablonların olmayacağını, başka birçok varyasyonların olabileceği üzerine, hani zihnin daha derinlerine gitmesi gerektiği üzerine güzel bir çalışma olur diye düşünüyorum.
Hı.
Evet.
Çok çok değerliydi fikirleriniz. Gerçekten oyundan çok şu kısım çok daha etkili oldu diye düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama
Evet.
Evet.
Hep öyle oluyor.
gerçekten evet. Betül, buradasın değil mi canım?
Kıymetli.
Tamam.
Buradayım. Aha, buradayım.
O zaman teşekkür ediyoruz.
Bir de bir şey daha ekleyeceğim. Ekleyeyim mi?
Tabii, tabii.
Atlas'ın tahminleri yani ilk mesela güneş yani daha yaratıcıydı, daha sınırsızdı belki. O anlamda böyle işte uzay, yani güneş güzeldi yani.
Değil mi?
Kaplumbağa.
Doğru, doğru.
Sonki kaplumbağa bence.
Aa, biri kaplumbağa. Biri kaplumbağa.
<laughs> Teşekkür ediyoruz o zaman.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz herkese.